Arkadaşlar merhaba hepinize merhaba arkadaşlar.
Bunlar sen nasıl atıyor?
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar 16.000 yapıyoruz arkadaşlar. Son 2 kupa gerek 16.000 yapmamıza. 5. olsak yeter zaten. Şöyle bir adam bulalım da. Arkadaşlar son 2 kupa kaldı. 16.000 yapmamıza. Sonra 15 ya 16.500 yapmamıza. 16.598 şu an. Adam AFK kaldı. İyi. Bir dakika şöyle. Oha bir dakika bir durun ya. Dolaşmayın. Şöyle şuraya pusalım arkadaşlar. Bir dakika. Şuna bir ateş edeceğiz de. Dur geldi mi? Arkadaşlar şöyle bir kere ne vurdum ya. Kupa kaybetmemeliyim. 5. olmalıyım. Sadece 5. Ha tamam bir dakika. Adam bize girerken şöyle boş atalım. Dur. Ha, tamam o bayıldı. Arkadaşlar bir şunu alalım. Şöyle son 2 kupa. Arkadaşlar şu an ölsek yeter ama biz ölmeyeceğiz. Arkadaşlar ama biz ölmeyeceğiz. İnşallah. Aha tamam evet. 4 kupa veriyor zaten. Arkadaşlar biz biraz şu Max'ten uzaklaşmamız lazım. Max fena. Tamam bir dakika arkadaşlar biz bunlarla takımımız iyi. Helal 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 hadi Frank hadi. Lol. Dur ya. Arkadaşlar bizi ihanet etti. Tamam 6. Arkadaşlar 6. yani 3. olduk 6 kupa. Arkadaşlar 16.500 oluyoruz. 16.504 kupa olduk arkadaşlar. Arkadaşlar 16.504 kupayız arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada kutuyu açıyorum. Bir dakika kulübeye gireyim. Bir dakika. Aa, arkadaşlar 16.500 oldum. Oha. Açıyorum arkadaşlar. İnşallah bir karakter çıkar. İnşallah. İnşallah arkadaşlar bir karakter çıkar Allah'ım. Allah'ım ne olur Allah'ım. O kadar emeğimize bir tane karakter. Bir dakika. Tamam. 69. Bir dakika inşallah güzel çıkar. Bir dakika. Bir dakika bir sırayı kapatalım. Ya çıkmadı ya. Neden ya? Arkadaşlar ben bugün bu kutuyu açtım. Bu kutuyu açtım. Sonra geldim buradaki kutuyu açtım. Arkadaşlar sonra başka bir kutu açmadım. Arkadaşlar 16.500 oldum ama bir tane karakter çıkmadı ya.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu 20 elması da alınca arkadaşlar 20 34 elmasım oluyor arkadaşlar. Ben elmasımı biriktireyim. Bu Gazozun mortisimi falan mı biriktireyim? Ya da arkadaşlar şu domuz binici kar var ya. Onu mu alayım arkadaşlar, siz yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bu videoyu bitiriyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Allah bilmiyorum.